Herkese mutfaktan merhaba. Kolay gelsin hayatım. Ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim canım. Makarna.
Bu pasta.
Pasta.
<laughs> Bugünün akşam yemeği menüsü deniz ürünlü, deniz mahsullü makarna, ev yapımı makarna. Ender böyle makarnayı önden yapıyor. Biraz kurumaya bırakıyor. Sosunu hazırlıyoruz, haşlıyoruz. İkisi aynı eş zamanda oluyor ve afiyetle yiyoruz, değil mi?
Evet canım.
Bu unu nasıl yaptın hayatım? Makarna hamurunu.
Un, yumurta.
Ay unu diyorum, pardon. Hamuru nasıl yaptın?
Çok basit, un, yumurta. Her 100 gram una bir adet yumurta kırıp yoğuruyorsunuz.
Evet. Sen kaç gramından yaptın bugün?
300 gram.
300. Yani 3 yumurta. Sonra 20 dakika dinlendiriyoruz hamuru. Streçe sarıp.
Böyle lastik gibi oluyor kıvamı.
Hı hı.
Streçe sarıp dolaba atıyoruz. 20 dakika, yarım saat dinleniyor.
Hı hı.
Sonra biz makinede inceltiyoruz.
İnceltiyorsun. Makinede kesiyoruz.
Yani oklavayla biraz tabii zor olur ama yapılmaz diye bir şey yok.
Evet.
Oklavayla da açılabilir.
Bu şekilde inceltip sonra kesiyor. Ve tatam böyle unlu bir yere seriyoruz. Kuruyor. Haşlıyoruz.
Evet. Deniz mahsulü seviyoruz.
Evet. Ya her tür sos, yani sevdiğiniz sosta yapabilirsiniz. Biz deniz mahsullü çok sevdiğimiz için deniz mahsullü yapıyoruz makarnayı. Şimdi onu da koyacağım. Aşk oğlum, bal oğlum, can oğlum, ne yapıyorsun sen burada ya? He? O kuyruk ne kuyruk, kuyruk, kuyruk. Ne yapıyorsun? He? Uy benim bebeğim. Ben de donat hamuru yoğurmuştum. Şu anda mayalanma aşamasında, birazdan bunları kızartacağım. Tabii şekil verip. Çok sevdiğim bir arkadaşımın kızı dün akşam telefon açtı. Seray teyze dedi, donat yapmıyorsun uzun zamandır. Yapmaz mıyım dedim, sen istersin de. Şimdi onun için donat yapıyorum ama paylaşmadım çünkü var. Yorumların ilk yoruma sabitliyorum. Yorumların ilk yoruma. İlk yorumda detaylı anlatımlı tarifi var. Üzerine çikolata koymak zorunda değilsiniz. Tarçın, annem mesela tarçınlı çok sever. Pudra şeker ve tarçınlı sade. Yağda kızartmak zorunda değilsiniz. Fırında da çok güzel oluyor. Bu tarif inanılmaz güzel, lezzetli ve pratik. Ben de şimdi bunu yapacağım ve Ecrin'e götüreceğim. Afiyetle yesin. Gerçekten çok seviyor çünkü donatı istedi. Kıyamadım. İşte böyle bakıyorum, bekliyorum. Ender mutfakta işi bittikten sonra ben geçeceğim. Ender koşuya gidecek. O koşudayken hemen bu donatları pişirip hazırlayıp aradan çıkarmış olacağım. Sonra akşam yemeği hazırlıklarımız başlar.
Tamam.
Uy. <laughs> Merhaba. Evet, mutfaktayım. Hamurum hazır. Şimdi kızartmaya başlayacağım. Kızarmış daha çok seviyoruz. Fırındansa kızarması daha güzel oluyor bence naçizane, ama fırında da fena olmuyor. Bugün süsleme için dedim ne kullanayım? Hindistan cevizi kullanacağım. Şöyle boncuk şekerler var. Ondan kullanacağım. Klasik pasta süsü var. Şundan kullanacağım yine şu. Çok güzel oluyor. Damla çikolatam var. Bunu benmari usulü eritip bir pakette bitter çikolata koyup sütle eritip çikolata sos elde edeceğim. Ve bugün glazürler kullanacağım. Limon tadında, sarı renk, ahududu tadında ve bu çok güzel karışık meyve tadında diyor ama rengine bayılıyorum bunun. Bugün böyle glazürlerle süslemek istedim. Ondan sonra ve fındık kullanacağım. Fındığı biraz böyle ezeceğim rondoda. Fındık kullanacağım. Evet, şöyle koyalım. Hazırlıklarım tamam. Hemen hemen bitmek üzere. Şurayı da kuruladım mı? Şimdi başlıyorum. Hem telefondan bir şeyler açtım. Hem izleyeceğim. Hem de keyifli keyifli kızartacağım. Dediğim gibi çekmeyeceğim çünkü var tarifi. Tekrar aynı şeyi çekmenin anlamı yok. Bitimi çekerim ama gösteririm size. Böyle işte. Evet, bitirdim. Glazür. Bazılarını renkli yaptım, bazılarını sade yaptım. Fındık çikolatalılar var, karışık olanlar var, damla çikolatalılar var. Bu şekilde bitirdim. Birazdan paketleyip götüreceğim. Afiyet bal şeker olsun. Umarım beğenir. Annemlere de götüreceğim. Bu kadar çok çünkü. Böyle işte. Şimdi şu tezgahı toplayayım. Bulaşıkları makineye atayım. Görüşürüz. Kolay gelsin hayatım.
Sağ ol Canikom.
Bir soru.
Ben canım.
Bugünkü deniz mahsullerimiz nelerdir hayatım?
Karides ve kalamar.
Ahtapot koymadın değil mi?
Koymadım.
Tamam.
Sen bana lazım dedin ahtapot.
Evet, takoyaki yapacağım. Evet, böyle önden sarımsak hafif soteleyip üstüne deniz mahsullerini koyup soteliyor. Birazcık limon rendeliyor içine. Burada da diğer hazırlıklar: domates, kapya biber, maydanoz ve biraz daha sarımsak.
Bu şekilde makarnamızın suyu da açık kaynıyor. Tuz atılacak içine kaynadıktan sonra birazdan yemeğimiz hazır. Ben gideyim sofrayı hazırlayayım. Biraz dağıttım. Yemeğimiz hazır. Deniz mahsullü ev yapımı makarna. Zeytinlerimiz bu arada oldu. Annemin eline koluna sağlık. Anne zeytini bundan sonra sofralarımızda yer alacak. Üzerine pul biber ve çok az zeytinyağı gezdirdik. Olmazsa olmazımız anneanne turşusu. Aşkım yeşil soğan, hayat kadar acı biberimiz. Son bir tane kaldı. Yarın alacağım tekrar. Ve dedemin pul biberi. Hadi bize afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Merhaba. Evet, yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Video düzenliyorum. Dedim Seraycığım kalk. Sen niye video düzenliyorsun? Sütlerim vardı, günlük sütlerim. Onları mayalamam lazım. O yüzden mutfağa geldim tekrar. Cezvenin içerisine bir çay bardağı süt koydum. Hatta 2 çay bardağı pardon. Çünkü önden bu benim mayalarımın aktifleşmesi gerekiyor. En az 45 dakika ama ben 1-2 saat beklettiğim için dedim bari hani video düzenliyorken, evdeyken, ya zaten hep evdeyiz de hani vaktim varken şey yapayım dedim onları. El ayak da çekildi. Çocuklar burada yatıyorlar, eller içeride televizyon izliyor. Dedim vakit varken kalk yap. Kalktım. Şimdi cezvede 2 çay bardağı süt ısıtıyorum, sütü ısıtıyorum. Neden 2 çay bardağı? Birinde bizim yoğurdu mayalayacağım. Diğerinde ise çocukların petbiyotik mayayla mayalayacağım. Onların da yoğurdu var çünkü. Böyle işte yoğurt mayalayacağım. Kaldıralım. Evet, mayalar. Biri bu. Probiyotik yoğurt mayası. Diğeri de bu. Petbiyotik, prebiyotik mama besini. Süt olarak içimin günlük pastörize sütünü kullanıyorum. Çiğ süt kullanmıyorum. Son aldığımda çok pislik çıkmıştı. O yüzden kullanmıyorum. İçim veya torku kullanıyorum süt olarak da. Fırının içine dizmeye başladım. Probiyotik yoğurdum. Tamam. Şimdi çocukların petbiyotiğini mayaladım. Bunlar da tamam. Sıkıca ağızlarını kapatıp fırın içine koyacağım. Bakalım bakalım nasıl olacaklar. Bunu da mayalıyorum. Petbiyotik. Ve tabii üzerine böyle yazıyorum. 18-12 pet pet pet. Evet. Evet, şimdi güzelce sarıp sarmalayacağım. Fırının kapağını yarım açık bırakacağım. Fırın çalışmıyor bu arada. Sadece fırının içinde duruyorlar. Bakalım nasıl olacaklar. En zevkli iş sabah olduğunda pıhtılaşmanın olup olmaması, o açtığında kavanozlara bakmak. Ben çok heyecanlanıyorum. Bakalım nasıl olacak. Günaydın. Evet, sarıp sarmalamıştım geceden. Şimdi açıyorum büyük bir heyecanla. Evet, açtım.
Olmuş. Vallahi olmuş yoğurtlarım. Harika. Şimdi buzdolabına kaldıracağım. Evet, çıkardım şimdi. Bunlar çocuklarımın petbiyotikleri. Bunlar yoğurtbiyotikler. Bunlar probiyotikler. Harika olmuşlar yoğurtlarım. Süper. Yoğurtlar tamam. Dolaba koydum onları. Şimdi üzerimi değiştireceğim. Hoş geldin balım. Fokusçu geldi. Görebiliyor musunuz? Göstereyim size. Hoş geldin balım. Nasılsın canım? Dur. Nasılsın canım? Fındıkçım da geldi. Hoş geldiniz. Evet. Evet kızım, dur. Üzerimi değiştireceğim ve pazara gideceğiz. Bugün cuma pazarı. Evet. Ne istiyorsun? Havuç, kabak. Evet. Semizotu varsa. Başka? Başka? Ne istersin? Elma. Tamam. Tamam. Başka? Sen? Sen de ne istiyorsun? Taze fasulye. Tamam. Evet. Siparişleri aldım. Görüşmek üzere. Merhaba. Evet, hadi şuraya oturayım. Geldik. Pazardan. Bugün cuma pazarıydı. Şimdi pazardan <laughs> neler aldık fındıkçım, bir saniye. Hemen. Ay dur. Dur kızım. Hemen geliyorum. Evet, geldim. Ellerimi bir temizledim. Oh! <laughs> Pazardan neler aldık? Muz aldık. 10 liraydı kilosu. 1 kilo muz. Şöyle koyayım hatta onları. Bu poşetleri de kaldıralım. <laughs> Çilek aldık. Çilek aldık. 20 liraydı kilosu. Yarım kilo aldık. Çünkü çilek çok uzun süre dayanmıyor ve bozulabiliyor hemen. Hayır, hayır. Bırak onu. Bu sebeple şöyle yarım kilo çilek. Çok güzel oldu, bakar mısınız? <laughs> Şöyle 10 liraydı kilosu. Birazcık çeri domates aldık. Şu kadar. 1 kilo da anneanneme aldık. Anneannem çeri domatesle kahvaltıyı çok seviyor. O yüzden ona 1 kilo, bize de 250-300 gram kadar aldık. Hani biz o kadar çok kullanmıyoruz. Bazen nadir salatalarda kullanıyoruz. Ama anneannem kahvaltı yaptığı için seviyor. Şöyle 7 lira kilosu, yarım kilo acı kırmızı biber aldık. Çok güzel.
Ve bunun kilosu ne kadar bilmiyorum. Bu ne kadar tuttu? 2 lira veya 3 lira tuttu. Bunun kilosunu bilmiyorum. Şöyle bir avuç almak istedim. Bu da yeşil acı biber. Hayat kadar acı biber. Bu da hayat kadar acı kırmızı biber. Bu kırmızı biberi annem, anneannem kabak kavurması, pazı kavurması, hani bir kavurma yaptıkları zaman bütün olarak atıyorlar yemeğin içine ve çok güzel bir acılık katıyor. Ender istedi bunu. Ne şekilde kullanacak bilmiyorum. Ben bu tür acı biberleri çiğ tüketmeyi çok seviyorum. Bir kaza yaşadık sayın seyirciler. Bir kazadan sonra beraberiz. Evet. Limon 5 liraydı kilosu. 1 kilo limon aldık. Şöyle. Soğanın kilosunu bilmiyorum. 2,5 muydu? 3 müydü? 2,5 veya 3 lira diye hatırlıyorum. Bu kaç kilo geldi bilmiyorum. Birazcık irili ufaklı koyun lütfen dedik. Böyle tam irili ufaklı güzel bir karışım olarak koymuşlar. Şu şekilde. Şimdi patates aldık. 2,5 veya 3 lira kilosu. Bunun da kaç kilo olduğunu bilmiyorum. Şuradan yırtayım. Dedik irili ufaklı koyun lütfen. Koymuşlar. Yani şöyle limon, soğan, patates ve şimdi birazdan göstereceğim. Salatalık, domates hepsi 29 lira tuttu. Tek tek fiyat sormadım. Tezgahta hoşuma giden her şeyden koydurdum. O yüzden salkım domates aldık. 2 kilo. Bu da bir kabın içine girecek. Eziliyor sonra dolapta. Ve yine aynı tezgahtan salatalık aldık. Bu da 1 kilo herhalde. 1 kilo. Evet. Bu böyle. Şimdi gelelim en sevdiğim poşete. 1 liraydı bağı. Bakar mısınız? Bir bağ maydanoz. 1 liraya düşmüş dereotunun bağı. Bir bağ dereotu. Ve 5 liraydı kilosu. Kereviz. Tabii kereviz olursa pırasa da olur ve pırasa yemeği anneannemin tabiriyle pransa yemeği yapılır. Havuçlu, portakal sulu ve ay ağzımın suları, pirinçli. Nohutlu da çok güzel olur. Aslında nohut da katabilirim. Ender nohut çok seviyor çünkü. Nohutlu da olabilir. Şöyle pırasa, yani ne Ender bu?
Fransa.
Pransa. Evet. Portakal yoksa sorun değil. Limon sulu da çok güzel oluyor. Biraz fazla aldım pırasasını. Şu incelerden seçtim. Bunları çiğ yiyeceğim. Aşkım yeşil soğan gibi. Burada her zaman için pırasa ve kereviz aynı fiyata satılır ve aynı sergide satılır. Çünkü biz Söke halkı, belki Aydın halkı öyledir. Bunun böyle karıştırıp yemeğini yapmayı çok seviyoruz. O yüzden hiçbir zaman ben kereviz Antalya'da gördüm. Mesela kereviz 7 lira, pırasa 3 lira mesela. Burada hep ikisi aynıdır. Mesela ikisi de 5 liraydı ve aynı sergideydi. Biri pırasa satıyorsa mutlaka yanında kerevizini de satıyor olur burada. Söke için konuşuyorum. Evet, pazar alışverişimiz bu kadardı. Şimdi ben ne yapacağım? Tabii öncelikle bir üzerimi değiştirip geleceğim. Tezgahın üstünü toplayacağım. Dün gece en son süt mayalamıştım. Ama onları yıkayamadım, yerleştiremedim. Tam sütü mayaladım. Tam fırının kapağını hafif böyle şey yaptım. Videoyu çektim. Elektrikler gitti. Elektrikler gidince de çok karanlık. Telefonun feneriyle bir de gece karanlığı, sessizlik, gürültü yapmak istemedim. O yüzden dedim gideyim, yatayım, sabah ola hayrola. Şimdi hemen bir mutfağı toplayacağım. Ondan sonra ve takoyaki yapmayı planlıyorum bugün. Sosum geldi biliyorsunuz. O bakalım nasıl olacak, aynı mı olacak tadı. Çok heyecanlıyım o konuda da. Ender bilmiyorum yer mi? Kendine barbunya yapıyor. Barbunya plaki. Yiyecek misin takoyaki?
Bakarım hayatım tadına.
Bakarım tadına diyor. Bugün öyle biraz mutfakta oyalanısım var açıkçası. Takoyaki'yi de ne bileyim inşallah olur aynısı da yeriz bol bol. Evet, gidiyorum. Pırasayı ne zaman yapacağız?
Ben koşudayken
Ay, istiyor mu o bugün pırasada? O barbunya pırasa.
durunca daha güzel oluyor hayatım o yemekler. Zeytinyağlı ya.
Ay, biz tam zeytinyağlı yapmıyoruz onu.
O zaman yarın yaparız veya başka zaman.
Yo, yaparız yaparız. Meze gibi güzel oluyor dediği gibi. Nohutlu yapacağım sen seviyorsun diye. İş bitmez. Ben gidiyorum. Görüşmek üzere.